Ama bunun neticesinde isteyen Yahudi artık bu safhadan sonra İsrail'e gidebildi. Bugün İsrail'in nüfusu beş buçuk altı milyondur. Rusya'daki altı milyon Yahudinin yarısına yakını İsrail'e gitmiştir. Kötü şartlarda olduğu için kabullendi. Biraz varlıklı olanları Amerika'ya gitti. Amerika'da bu surette beş milyon Yahudi oldu. İsrail'de beş buçuk altı milyon Yahudi oldu. Rusya'dan kalbur üstü Yahudiler Amerika'ya gittiler. Bir kişi hariç Soros. Çünkü o Türkiye ile vazifeli olduğu için, Türkiye'yi çökertmekle vazifeli olduğu için Amerika'ya gitmedi. Bize yakın bir yere yerleşti. Taksim hadiselerini finanse eden Soros Yahudidir. Yahudidir. Taksim hadiselerini finanse eden Soros'tur. on yedi Aralık hadisesinin arkasındaki asıl planlayıcı Fethullah değil, Soros'tur. Benden duyun. Bunun da tafsilatı çok.